Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Bay Yanlış videosu ile yine karşınızdayım. Bay Yanlış dizisinin on birinci yeni bölümünü Bay Yanlış sevenler iple çekiyor. onuncu bölümden sonra başrolünde Özge Gürel ve Can Yaman'ın yer aldığı dizinin e, son bölümünde yaşananlardan sonra yeni bölümde neler olacağı merak ediliyor. Bay Yanlış Cuma akşamları izleyicilerle buluşuyor. Bay Yanlış'ın kamera arkası Özge Gürel ve Can Yaman'ın hayranlarıyla olan fotoğraflarını derleyerek size yeni bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi, kendi görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.